Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Sizinle beraber olmaktan, kanalımı size tanıtmaktan, bilgilerimi size aktarmaktan gerçekten çok mutluluk duyuyorum. Şöyle bir toprak hazırladım. İçinde vermikülit, torf, zeolit, kil bilyesi, perlit bulunan biraz bahçe toprağı, içinde yanmış ahır gübresi olan bir toprak hazırladım. Bu toprak zengin bir toprak. Menekşe yapraklarımızı çabuk köklendirecek bir toprak kendisi ve menekşe yapraklarımı böyle kenarlarını bozulmuş olanlarını koparıp ve uç kısımlarını verev şeklinde kestim arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Bu şekilde dikimini gerçekleştireceğim ve en kısa sürede köklenecektir. Bir 15-20 güne kadar köklenir. Ondan sonra da bir bebek vermeye başlar. Bebek verdikten sonra da tekrar bir saksı ya da küçük bardaklara çıkarıp oralarda biraz gelişmesini, biraz daha köklenmesini bekleyebiliriz. Sırayla dikiyorum arkadaşlar bunları. Yönleri ve dikiş şekilleri önemli değil. Sadece dik olacak şekilde sokmanız yeterlidir. Hepsini tek tek dikiyorum. Diktikten sonra üstünü kapatacağım. Üstünün kapağına delik delebilirsiniz. Biraz hava alması gerekiyor arkadaşlar. Hafif nemli kalması için de biraz ıslatın. Ara ara bir kontrol edin nemini. Nem dengesi önemli çünkü susuz kalmasın. Nemli olacak şekilde arada bir sulama yapabilirsiniz. Fıs fısınızla. Ben şu an elimle suluyorum ama siz arada fıs fısla hafif nemlendirebilirsiniz. Onu anlarsınız herhalde, bir buharlaşma falan olur. En kısa sürede köklenecektir. Bakın arkadaşlar, menekşe yaprakları çok kısa sürede köklenen, çabuk çoğalan, bakımı kolay, yani bakmasını bilen için bakımı kolay bir tür çiçektir. Onun için hiç korkmayın. Korkmadan kenar yapraklarını koparıp böyle güzel bir geçirgen bir toprağa dikerseniz çabuk köklenecektir muhakkak.
Ve menekşeleriniz de çabuk çiçeklenecektir arkadaşlar. Kenar yapraklarını koparınca çabuk çiçeklenecektir. Evet, böyle kapağını açık bırakabilirsiniz ya da tamamen kapatabilirsiniz. Üstünden delik de açabilirsiniz. İsteğinize bağlı. Ben şimdi size bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. 2 saniye beklemenizi istiyorum. Ben şimdi tohumdan bardak menekşesi ve küpeli çiçeğinin tohumlarını ektim. Onları göstereceğim. Onları da aynı toprağa ektim. Bakın bu gösterdiğim size bardak menekşesi tohumlarını ektim. Üstüne yani sepeledim. Sadece hafif toprağını ıslattım. Tohumlarını ekeledim ve ağzını kapattım. Küpelinin tohumlarını da aynı şekilde toprağa nemlendirdim. Tohumlarını serptim ve kapağını kapattım ve böyle bekleyeceğim arkadaşlar. Çimlenmesini bekleyeceğim. İlk defa ektim. Sizinle beraber gelişimini göreceğim inşallah. Bu da orkide. Orkide tohumunu aldım. Bunu da ilk defa denedim. Bu da kokopet toprağı. Kokopet toprağını koydum. Üstüne de orkide tohumlarını koydum. Orkide tohumlarını üstüne de hafif kokopet toprağı serpiştirdim. Üstünü çok kapatmayacak derece. Çok hafif serpiştirdim ve bu kavanozun içine yerleştirdim. Bu kokopeti de hafif nemlendirdim arkadaşlar. Ara ara da nemlendireceğim, bakacağım. Bakalım burada orkide tohumlarım da çimlenecek mi, olacak mı, bunu da takip edeceğim. Bakın arkadaşlar, yani menekşe gerçekten çabuk köklenen bir bitki, bir çiçek. Siz de kesinlikle yapmalısınız, çoğaltmalısınız ve bunları denemelisiniz. Bunlar benim deneme aşamam. Sizinle beraber takip edeceğim. Sizinle beraber bakacağım, göreceğim, inceleyeceğim arkadaşlar. İnşallah gelişimine bakacağız, göreceğiz. Şurada iki tane orkidem var. Onları da kil bilyesine dikeceğim. Ve onların da kil bilyesindeki gelişimlerini, nasıl olacağını, nasıl gelişeceğini yine sizlerle beraber takip etmeyi düşünüyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açıp videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.